Bir lezzet düşünün. Yüzyıllardır aynı sade malzemelerle, aynı sabırla, aynı sevgiyle hazırlanıyor. Bu tatlı sadece bir tatlı değil, bir tarih, bir gelenek, bir miras. Peynir helvasının hikayesi 1354 yılında Türklerin Rumeli'ye geçmesiyle başlar. O dönem çobanlar sürülerin yün kırkım zamanı geldiğinde misafirlerine sütlerinden yaptıkları bu tatlıyı ikram ederdi. Bu yüzden halk arasında adı çoban helvası olarak kaldı. Zamanla bu tatlı denizlerin ve dağların buluştuğu yer olan Çanakkale'ye ulaştı. Burada kullanılan sütler Ezine'nin, Biga'nın bayram için bereketli otlaklarında beslenen hayvanlardan elde edildi. İşte o sütlerin aroması Çanakkale peynir helvasına bambaşka bir ruh kattı. Bugün bu tatlı Gelibolu'dan Lapseki'ye kadar her sofrada, her kutlamada yerini alıyor. Peynir helvası Türkiye'nin dört bir yanında yapılır ama her yörenin hikayesi farklıdır. Tekirdağ'da daha elastik bir teleme peyniriyle yapılır. Balıkesir'de höşmerim adını alır ve irmikle hazırlanır. Erzurum'da civil peyniriyle lifli bir doku kazanır, Hatay'da ise künefe peyniriyle sıcak bir tatlıya dönüşür. Ama Çanakkale'de peynir helvası tuzsuz taze köy peyniriyle yapılır ve bazen fırınlanarak bazen de sade haliyle sunulur. İşte o hafif yanık kokusu ve altın rengi kıvam Çanakkale helvasını diğerlerinden ayırır. Geleneksel Çanakkale peynir helvası sadece birkaç basit malzemeyle hazırlanır. Taze, tuzsuz peynir, un, şeker ve biraz da sabır. Peynir eritilir, unla buluşur, şekerle tatlanır. Kıvamı tutturmak bir sanattır. Ne fazla pişmeli ne de az. Sonra dilimlenir, bazen fırına verilir, bazen de sıcak sıcak servis edilir. Bir lokması 100 yıllık bir emeğin karşılığı gibidir. Peynir helvası sadece tatlı değil, enerji deposudur. Sütün proteini, peynirin minerali, şekerin verdiği enerjiyle hem doyurucu hem besleyici bir gelenektir. Bir tabak helva, bir sohbetin bahanesidir. Bugün Çanakkale'nin dört bir yanında bu mirası yaşatan ustalar var. Merkezde Kadir Usta, fırınlanmış helvasıyla kentin en bilinen ismi. Babalık Tekin Helvacısı, Çanakkale'nin ilk peynir helvacısı olarak bilinir. Çerkezoğlu Özen Helvacısı, sade ve fıstıklı çeşitleriyle tatlı tutkunlarının gözdesi. Ve Hüsmenoğlu Helvacısı, 1900'lerden bugüne uzanan bir lezzet zincirinin temsilcisi.
Gelibolu'da, Biga'da, Ezine'de, her köyde, her ustanın kendi dokunuşu vardır. Ama her biri aynı geleneği taşır. Süt, emek, sadelik ve tarih. Bugün Çanakkale sokaklarında yükselen tatlı kokular yüzyıllar öncesinin mutfaklarından geliyor. Peynir helvası sadece bir tat değil, bu toprakların hafızasında saklı bir hikayedir. Her lokmasında Anadolu'nun sabrı, Gelibolu'nun bereketi, Çanakkale'nin ruhu vardır.